Bugünün bir karnaval olmasını istiyoruz. Biz bu günlerin, bu bayramların en büyük coşkuyla kutlanmasını istiyoruz. Meclisimizin açıldığı, artık saltanatın değil, herkesin kendi özgür iradesiyle ülkesinin yönetiminde söz sahibi olduğu, egemenliğin millete verildiği, milletin de kendi kaderini tayin etme yolculuğuna çıktığı bir gündeyiz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarına binlerce kez şükran, binlerce kez minnet duyuyoruz arkadaşlar. Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.